Niyet deyince bizim aklımıza bir hadis-i şerif gelir. Muhaddislerimizin pek çoğu hadis kitaplarının başına bu hadis-i şerifi almıştır. Bu hadis-i şerifimiz اِنَّمَا الْاَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ وَاِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى. Ameller niyetlere göredir. Herkes için niyet ettiği karşılık vardır. İlâ ahir hadis. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından Ulbe bin Zeyd radıyallahu anh Efendimiz bir gazvedeyken gazveye katılmak istiyor. Ama e, imkanı yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gider. Ya Resulallah, ben de bu gazveye katılmak istiyorum. Bana da binek tahsis edebilir misin? Bana da işte askeri teçhizat verebilir misin diye söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veremem der. Yok der. Bunun üzerine Ulbe bin Zeyd eve gidiyor. Gece uyuyamıyor. Sabaha kadar namaz kılar Hazreti Ulbe radıyallahu anh Efendimiz. Ve namazı kıldıktan sonra şöyle dua eder. Allah'ım, cihadı emrettin, bizi ona teşvik ettin. Ama ne bende ne de Resulünde beni savaşa hazırlayacak imkan yok vardır. Allah'ım, ben de sadaka olarak bende hakkı olan bütün Müslümanları affediyorum der. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o ordu hazırlanırken Müslümanlar infak etsin demişti. Ulbe bin Zeyd'in elinde imkan olmadığı için, savaşa da gidemeyeceği için dedi ki ya Rabbi, üzerimde olan Müslümanların hakkını sadaka olarak veriyorum ya Rabbi dedi. Sabah namazında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu gece herkesi affeden kimse ayağa kalksın. Kimseden ses yok. Bir daha söyledi. Bu gece namazın akabinde Rabbine üzerindeki kul haklarını sadaka olarak bağışladığını söyleyen kişi ayağa kalksın deyince Ulbe bin Zeyd radıyallahu anh Efendimiz mahzun bir şekilde sıkılarak ayağa kalkar. Ya Resulallah, o bendim der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki Rabbül Alemin senin sadakanı kabul etti ve senden razı oldu.
Kardeşlerim, ameller niyetlere göredir. Ulbe bin Zeyd radıyallahu anh Efendimizin niyeti o cihada katılmaktı. Müslümanlarla beraber olmaktı. Ama imkanı olmadığı için katılamadı. Ama dertlendi. Müslümanları yalnız bırakmak istemedi. Ne yapabilirim dedi. Üzerindeki hakları bağışlarım ben de dedi. Rabbül Alemin razı olunmuş bir eylem olarak onu kabul etti. O yüzden sahabe-i kiramın ahlakı, sahabe-i kiramın yaşantısı bu konuda hakikaten bize çok güzel örnektir. Rabbim onların ihlaslı örneklerini bize örnek olarak almayı nasip eylesin inşallah.